üç yüz altmış derece dijital reklamcılık. Merhaba, ben Veritas Dijital'den Nurgül. Bugün sizlere üç yüz altmış derece dijital reklamcılık stratejimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. üç yüz altmış derece dijital reklamcılık, markaların dijital dünyada güçlü ve bütünsel bir şekilde varlık göstermesini sağlayan bir yaklaşımdır. Bu strateji, markanızın potansiyel müşterilerle her noktada etkileşimde bulunmasını amaçlar. Öncelikle sosyal medya platformlarında markanızın varlığını güçlendiriyoruz. Instagram, Facebook, LinkedIn ve diğer platformlarda özgün ve ilgi çekici içerikler oluşturarak hedef kitlenizle etkileşiminizi arttırıyoruz. Bunun yanı sıra Google Ads gibi arama motoru reklamcılığı araçlarıyla markanızın görünürlüğünü arttırarak potansiyel müşterilere ulaşmanızı sağlıyoruz. İçerik pazarlaması da stratejimizin önemli bir parçası. Blog yazıları, videolar, infografikler gibi çeşitli içerik türleriyle markanızın uzmanlığını ve değerini ortaya koyuyoruz. E-posta pazarlaması ile sadık müşteri kitlesi oluşturarak özel kampanyalar ve duyurularla müşterilerinizle sürekli iletişimde kalıyoruz. Son olarak veri analitiği ve ölçümlemelerle kampanyalarımızın başarısını sürekli izliyor ve stratejilerimizi optimize ediyoruz. Bu sayede markanızın dijital dünyada daha etkili bir şekilde büyümesini sağlıyoruz. üç yüz altmış derece dijital reklamcılık markanızı doğru zamanda, doğru yerde ve doğru mesajla hedef kitleyle buluşturmak için en etkili yoldur. Bugün üç yüz altmış derece dijital pazarlamacılıktan kısaca bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.